Marmara depreminin acılarını da sıkıntılarını da en üst perdeden yaşayan Sakaryalılar deprem bölgesine adeta sel olup aktı, akıyor. Daha ilk gün görevlendirilen Vali Çetin Oktay Kaldırım deprem bölgesine gitti. Yine Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce de deprem bölgesine ulaştı. Şehrin önemli isimleri, S T K temsilcileri de yine deprem bölgesine giderek depremzedelerle birlikte oldu. Yardımlar konusunda da ön planda yer alan Sakaryalılar oluşturulan yardım kampanyalarına katıldılar ve toplanan tüm yardımlar süratle deprem bölgelerine gönderildi, gönderiliyor. Yine Sakarya'dan giden arama kurtarma ekibi çalışmalara fiilen katıldı, katılıyor ve enkaz altından da çok sayıda vatandaşı sağ olarak kurtardılar, ciddi başarılara da imza attılar.
Biz şimdi hem buraya yükleme yapıyoruz hem de içeri ürünleri alıyoruz.
Yoğun bir şekilde bölgeye intikal edildi. İki gündür yirmi beş tır Büyükşehir'in koordinasyonunda çeşitli kurum ve kuruluşların destekleriyle bu mekana gelmekte malzemeler, burada tırlar yüklenmekte, buradan da deprem bölgesi göndermekteyiz.
Abi sen kalçanla beraber geriye. Kalçanla beraber geriye. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Haydi.
Şimdi sıkışık mısın? Yok değil. Değil. Dur abi. Haydi. Bekle. Kafasını da tut. Bekle. Bak kafanı benim ayağıma vurabilirsin. Kafanı da tut. Kafanı da. Hadi gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dur.